Abla beni parka getirdin ama hiç kaydıraktan kaydırmıyorsun. Ben sana küstüm. <laughs> Eliz abla beni de kaydır.
Kaçacağım.
Eliz abla bu park çok güzelmiş. Ben de eğlenmek istiyorum. Hadi beni de kaydır Eliz abla.
Tamam.
Hadi kaydır. Oley. Hop, ay düştüm of ya. Bir daha dikkat et. Eliz abla beni yavaş kaydır. Hadi beraber kayalım şimdi seninle. Hop. <laughs> Beraber düştük şimdi de. Eliz abla ben de merdivenlerden çıkmak istiyorum. Ben de geliyorum.
Tamam.
La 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 la. Eliz abla ilk önce ben kaymak istiyorum. İlk önce ben kaymak istiyorum. Oley. Hadi şimdi sıra sende. Şimdi de sen kay. Hadi Eliz abla bu defa birlikte kayalım ama beni düşürme, dikkat et, tamam mı?
Tamam.
La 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 hop beraber kaydık.
Ah!
Şimdi de ben kayacağım. Hop.
Ya.
Eliz kayın bakalım. Ay Eliz abla beni ezdin ya. Eliz abla beni ezdin. Neden beni kaydıraktan düşürdün Eliz abla?
Ama bir tane.
<laughs> Ama bak kolum çok acıdı Eliz abla. Bir daha dikkat et, tamam mı? Hadi tekrar beraber kayalım. Hoppala.
Kaçın.
Bu kaydırak da çok güzel Eliz abla. Buraya gelsene. Burası da çok güzel. Ben yine buradan kayıyorum. Burası çok güzel. Eliz ablam nerede acaba? Ben Eliz ablamı kaybettim. Eliz abla neredesin ya? Ben seni kaybettim ya. Bu kaydırak çok güzel ama ben buradan iki defa kaydım. Bak yine kayıyorum Eliz abla, beni tut hadi. Hop yine kaydım.